Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, son dakikalarda Lunc Coin'de bir hareketlenme var. Hareketlenmenin bir sebebi yok ama geçmişte çok sebebi vardı. Yani bu hareketlenme için Lunc gerçekten çok geç kaldı. Yani buradan sonra toparlanması ileriye yönlü çok büyük hareketler yapacağı anlamına gelmiyor. Onu size net olarak ifade edeyim. Tabii ki videoda söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Şimdi sizlere Lunc Coin'deki artış sebeplerinin bazılarını açıklayacağım. Ama öncesinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani yaklaşık son bir haftada Bitcoin'in çok büyük ezici şekilde, yani kripto para piyasasını çok büyük ezici şekilde bir artışı, yükselişi devam ediyor. Altcoin'ler bu yükselişe ayak uyduramıyor şu an için. Her zaman verdiğim bir örnek var arkadaşlar. Bir havuz düşünün. Bu havuzun içerisinde büyük bir koskocaman bir balinanın ve küçük küçük balıkların olduğunu düşünün. Büyük balığı Bitcoin olarak düşünün. Küçük balıkları ise altcoin olarak düşünün. Büyük balık hareketlerini bitirmediği sürece, yani suyu dalgalı bıraktığı sürece küçük balıkların hareket etmesi zorlaşır ve küçük balıklar istediği yöne hareket edemez. O yüzden Bitcoin'in bu ezici yükselişi sakinleşmesi lazım. O yüzden de her zaman sizlere diyorum ki dostlar, burada dominansın %47'leri gelip oradan sonra Bitcoin hızlanmasının yavaşlayacağını düşünüyorum. Sonrasında artık hızlı bir şekilde altcoin'lerin rallisini görebiliriz. Arkadaşlar yaklaşık 2 saatte kripto para piyasasına 2 milyar dolar girdi. Hafta sonu olması dolayısıyla evet işlemler biraz yavaş ama problem yok. Yani kripto para piyasasında yükseliş devam ediyor. Haliyle önümüzdeki haftanın muhtemelen etkileri bunlar. Çünkü önümüzdeki hafta çok çok önemli, çok önemli bir hafta geliyor. O yüzden yapacağınız işlemleri kademeli, risk almadan paranızın kontrolünü yaparak sağlamalısınız. Önümüzdeki hafta için neden önemli onu da size yer vereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle grafiğe geldiğimizde, lunc verilerine geldiğimizde arkadaşlar sizlerin bir şeyine dikkatini çekmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi Lunc'ta sadece hacim 120 milyon dolar. Yani bu yükseliş, bu benim kendi tamamen şahsi fikrim. Onu size öncelikle söyleyeyim. Suni bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Yani nasıl 13. seviyeden direkt 14.40'ı vurup yukarı çıktıysa aynı şekilde geriye düşeceğini düşünüyorum. Bu benim içimden geçen his arkadaşlar. Söylediğim tamamen ben verilere dayanarak bir şeyler söylüyorum. O yüzden hani bir şeyi atayım da dibi boşluk olsun diye bir görüş sizlere aktarmıyorum. Haliyle gördüğüm şeyi söylüyorum. Bu 24 saatlik hacimle, yani sadece 120 milyon dolarlık hacimle Lunc'un ileriye doğru gitmesini bekleyemeyiz. Haliyle nasıl yükseldiyse o şekilde de ben açıkçası bir düşüş bekliyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, tamamen verilerle sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi sevgili dostlarım, önemli hafta neden geliyor? Bakın, Şöyle bir sıkıntı var. Sabah atmış olduğum videolarda anlattım. Detaya girmeden önce kısa olarak şunu hemen anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlanıyor. Bu yüzden daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Haliyle ihtiyacınız olan kardeşlerim için anlatıyorum. Arkadaşlar Binance'e referansımla kaydınızı oluşturur. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu 10 dolarla da bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olayda süper, gördüğünüz gibi tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluşuyor diye sizler tarafından. Bakın son 4 haftada 2300'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. İhtiyacınız varsa anlatması benden. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Şimdi arkadaşlar kripto para piyasasında hacim ve piyasa değeri artmasına rağmen Lunccoin'in yani inanılmaz düşük bir hacmi var. Yani evet son 24 saate göre %65'lik bir artış var gibi gözüküyor ama yine söylüyorum bu suni bir artış arkadaşlar. Yani %10'u getirebilecek bir hacim artışı değil. O yüzden sadece bir alım olduğunu düşünürsek bu Lunc'taki şu anda yükseliş suni gibi duruyor. Tabii ki şaşırmak benim hoşuma gider arkadaşlar. Lunc'un çok yukarılara gelmesi aylardır 500'den fazla Lunc videosu attık. Bu yatırımcı kardeşlerimin yüzünün gülmesi demek. Arkadaşlar kısa olarak şunu da hemen anlatayım. Bakın biz Telegram'dan Lunc Dünyamız diye bir Telegram kanalı kurduk. Lunc yatırımcılarının birleştiği bir platform. Şu anda 60 kardeşim var. 60 kişi sohbet ediyor. Kanala katılan herkes sohbet edebilir arkadaşlar. Sohbet herkese açık. Sohbetlerimizi buradan değerlendiriyoruz, görüşüyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz. Aramıza katılmak isteyen kardeşlerimiz Telegram'dan Lunc Dünyamız yazarak aramıza katılabilir. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu hafta neden önemli oraya gelelim. Şimdi 22 Mart. 22 Mart'ta FED faiz kararı geliyor. Burada arkadaşlar açıkçası piyasa artık Bir faiz artışı beklemiyor. Bunun ana sebebi de Amerika'daki bu batan bankalar. Çok tehlikeli bir gidişat var arkadaşlar. Neden çok tehlikeli bir gidişat var? Açıkçası sabah atmış olduğum videoda da 190 bankanın çok tehlikeli bir dönemde olduğu söylendi. Yani eğer ki Fed faiz artışlarına devam ederse ve likidite problemini çözemezse 190 bankanın iflasın eşiğinde olduğu söyleniyor. Yani Amerikan bankalarının batmaya devam etmesi demek kripto para piyasasına hızlı, sert ve büyük paraların geçeceği anlamına geliyor. Yani milyonlarca yeni yatırımcı, milyarlarca yeni para demek bu. Yani Bitcoin değil 40 bin dolar arkadaşlar, ATH yani all time high'ine bile yaklaşabilir. O yüzden inanılmaz işler önümüzdeki günlerde görebiliriz. Yine söylüyorum, önümüzdeki hafta içi çok çok önemli sevgili dostlarım. Tabii ki sabırsızlıkla bekliyoruz. Elimizden geldiğince bu bilgileri doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyoruz. 22 Mart saat 17.30 itibariyle ham petrol stokları, 22 Mart saat 21 itibariyle ise arkadaşlar Fed'in faiz kararı geliyor. Çok çok önemli, bu kararı sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü kripto para piyasası bu karara göre muhteşem bir rally bize gösterebilir. Arkadaşlar Goldman Sachs açıklamaları piyasaya inanılmaz bir para girişine sebep oldu. Bu haftaki adımları Fed'i başarısız ilan etti. Çünkü kurtarma planları hiç kimseyi etkilemiş değil. Hızlı bir para girişini 22 Mart faiz kararı belirleyecek. Bu karar önümüzdeki 4 haftayı derinden etkileyecek. Hatta aylarca sürecek bir kaosu Amerikan halkına yaşatabilir. Tehlike çanları çalıyor. Bu arada sevgili dostlarım, bugün 18 Mart. Çanakkale Deniz Savaşı'nın Osmanlı İmparatorluğu'nun zaferiyle sona eren bugün de tüm şehitlerimizi başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehit kardeşlerimizin hepsini analım. Rabbim hepsinin mekanını cennet etsin. Bu günleri, bu özgür yaşadığımız günleri bize bahşeden önce Allah sonra da aziz şehitlerimizi Allah'ım Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. İyi ki onlar savaştılar. Evet, çok canımız yandı, çok şehit verdik ama bu günleri bizi düşündükleri için böyle bir savaşa hiç düşünmeden katıldılar. 18 Mayıs şehitleri anma günü bugün. Yine buradan şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndaki Çanakkale Zaferi tarihimiz için de çok çok önemli. Sevgili dostlarım, lütfen çıkmayın. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanala abone olmadan ayrılmayın. Bakın, bir abonelik, kanala abone olmak, videoya beğeni atmak tamamen ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Lütfen bu ücretsiz desteklerinizi bizden esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanala abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlar. Hoşçakalın.